Gruba gidiyor efendim ödülümüz.
Ve ödülünü takdim etmek üzere Sayın Ahmet Çetin'i sahneye davet ettik ve buradalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim Vakkas Bey. Evet, Çetin Group 1998 yılında kuruldu. Ben Harp Malulü emekli SAT komandoyum. Kardak krizi akabinde bir görevden geri dönerken Sikorsky helikopteri çakıldığı için maalesef 5 arkadaşımız şehit oldu. Ben de o kazadan suyun 35 metre altından 4 dakika sonra hayata geri döndüm ve o dönüş bugünlere bizi taşıdı. Şimdi onun da kısa bir hikayesini orada anlatayım. Teşekkür ederim. Geri kalmış ülkelerle sanayileşmiş ülkeleri birbirinden ayıran temel özellik yeraltı zenginlikleri değil. Yerüstü zenginlikleri de değil. Bulundukları coğrafya veya eski veya yeni olmaları da değil. En temel özellik eğitime verdikleri önem, kalifiye iş gücü, yani insana yapılan yatırımdır. Evet, eğitim herkes için çok önemlidir. Çetin Group olarak bizler içinse eğitim her şeyin başlangıcıdır. Değerli misafirler, bu ödülü bize layık gören jüriye teşekkür eder. Bu organizasyonu yapan Vakkas Bey ve diğer ekip arkadaşlara teşekkür ederim. Ama bu ödülü 7500 kişi adına, burada bulunan yönetim kurulu adına, eşim ve oğlum ve yönetim kurulu adına alıyorum. Ama en büyük ödülü Seval Ahmet Çetin Fen Lisesi'nden mezun olan gençlerimiz başarıya, ülke imarına imza attıklarında alacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.